Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz videomuza. Ee, bu videomuzda da arkadaşlar çokgenler konusuyla ilgili yeni nesil soru çözümleri yapacağız. Ee, konumuzu bitirmiştik. Şimdi de bunlarla ilgili genel olarak yeni nesil soru çözümü yapacağız arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. Bir yıldızlı sorumuz var. Eşkenar üçgenlerden oluşan şekilde A B uzunluğu yetmiş iki santimdir demiş. A B dışında kalan şeklin çevresi aynı zamanda herhangi bir karenin alanına eşit olduğuna göre bu karenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar A B'nin uzunluğunu biliyoruz. Şurası yetmiş iki santimetreymiş. Ve bunun dışında kalan, yani şu, şu, şurası, şöyle diyelim de daha doğru olsun. Mesela şuraların uzunlukları toplamında bir karenin alanına eşit oluyormuş. Yani aslında bir karenin alanına eşit olması demek ne demektir arkadaşlar? Mesela kenar uzunluğu on santimetre olan bir kareden bahsedecek olursam bunun alanı yüz santimetre karedir. Yani bu ikisinin çarpımına, yani bir sayının karesine eşit olacak. Yani bir tam kare sayı olmasını istiyoruz. Tam kare sayılarımızdan bulacağız. Şimdi A B'nin uzunluğu yetmiş iki idi. Bunun dışında kalacak. Arkadaşlar öyle sayılar vereceğim ki buradaki sayıları topladığım zaman bir tam kare sayıya eşit olacaktır. Bakın onu da şöyle yapıyorum. yetmiş iki önce ikiye böldüm. otuz altı santimetre. Büyük olana otuz altı santimetre diyorum. Sonra kaldı otuz altı santimetre. Onlara da iki eşit parçaya bölerek paylaştıracağım. on sekiz santimetreye on sekiz santimetre diye paylaştırıyorum. Neden öyle yaptım? Çünkü şöyle düşünelim. on sekiz on sekiz otuz altı olacaktır. otuz altı da burası. yetmiş iki mesela şurası da yine otuz altı otuz altı geleceği için dört tane otuz altı olacaktır. dört de bir sayının karesi, otuz altı da bir sayının karesi olacağı için elde edeceğim sonuç bir tam kare sayıya eşit olacaktır. Şimdi yazıyorum. on sekiz, on sekiz, otuz altı, otuz altı eşkenar üçgen olduğu için bunların uzunlukları eşit olacaktır. A B dışındaki uzunluklarımız, yani şu şeklin A, e, toplam uzunlukları on sekiz, on sekiz, otuz altı artı on sekiz, on sekiz, otuz altı, otuz altı, otuz altı topladık yetmiş iki ve bunların toplamı arkadaşlar yetmiş iki, yetmiş iki daha yüz kırk dört olacaktır. Şimdi bu bir karenin alanına eşit ise yüz kırk dört birim kare ise diyelim. Arkadaşlar bunun bir kenar uzunluğu neyin karesi yüz kırk dörttür? on ikinin. Yani bir kenar uzunluğu on iki birim olan bir kareden bahsediyoruz. Zaten bizden de istediği bir kenarın uzunluğuydu. Demek ki cevabımız on iki olacaktır arkadaşlar. Geçtik bir diğer sorumuza. Yukarıdaki A B C D paralel kenarında D E E C uzunluğuna eşitse, D E uzunluğu E C uzunluğuna eşit. Alan A E C, A E C'nin alanı on iki santimetre kare ise Alan A B C D. A B C D yani tamamının alanını sormuş bize. Arkadaşlar burada yapmamız gereken şudur. Şimdi size şunu göstereceğim. Şöyle bir üçgen düşünelim. Tamam mı? Şuradaki şekle de benzetmiş olalım. Şurası şu olsun. Şurada şu. Şu şekilde. Şuradan şöyle bir şey indirdik. Şuraları da iki eşit parçaya böldük. Şimdi arkadaşlar buranın yüksekliği, mesela şurası direkt yükseklik olsun. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Taban çarpı yükseklik bölü iki formülüyle bulunuyordu. Şimdi şurası tabanımız, şurası yüksekliğimiz. E aynı şekilde şuranın uzunluğu da şuranın uzunluğu da birbirine eşit olduğuna göre aslında bu iki üçgenin alanları birbirine eşittir. Neden? Tabanımız aynı, yüksekliğimiz aynı. Tabanımız aynı, yüksekliğimiz aynı. O zaman bunların alanları birbirine eşit olacaktır. Yani yükseklik, yükseklikleri aynı olan üçgenlerin tabanları eşitse alanları da birbirine eşittir diyebiliriz. O halde şimdi bakıyoruz buranın yüksekliği aynı. Bu üçgenin de bu üçgenin de yüksekliği burasıdır. O zaman tabanlar da aynı. on iki ise demek ki şuradaki üçgenimizde on iki santimetre olacak. Santimetre kare. E burası paralel kenarsa şuradan şuraya çektiğimiz şey köşegen olacaktır. E köşegense alt tarafta kalan bölge ile üst tarafta kalan bölgenin alanları birbirine eşit olacak. E topladık arkadaşlar yirmi dört ise demek ki burası da yirmi dört santimetre karelik bir alana sahip olacak. Toplamda yirmi dört burada, yirmi dört de burada, alanımız kırk sekiz santimetre kare olacaktır. Cevabımız Ceyhan'dır dedik arkadaşlar. Geçelim bir diğer sorumuza. Şekildeki A B C D dik yamuğunda E C C B uzunluğuna eşitmiş. E C ile C B birbirlerine eşit. Tamam, zaten onu vermiş soruda. E B uzunluğu on iki santimetre, A E uzunluğu dört santimetre. C E B üçgeninin alanı, C E B üçgeninin alanı da altmış santimetre kareymiş. Olduğuna göre A, A B C D'nin alanı kaç santimetre karedir? Yani aslında bizden dik yamuğun alanını soruyor. Arkadaşlar şunu yapacağız. Bakın şuradaki uzunluk aynı zamanda şuradaki uzunluğa eşit olacaktır. Yani yüksekliğe eşit olacak. Şimdi tabanımızı biliyoruz. Şuradaki üçgenin alanını bulacağız. Tabanımız on iki. Yüksekliğimiz h diyelim. Bölü iki neye eşitti? altmış santimetre kareye. Şimdi şunu şunu sadeleştirirsek altı h altmışa eşit olacak. O zaman h da buradan on santimetre eşit olmalı. Yani şuradaki yüksekliğimiz on santimetre. O zaman şurası da on santimetre olacaktır. Bakın şurada bir dikdörtgen oluştu. Tüm kenarlarımız, köşelerimiz doksan derece ise ve ikizkenar bir üçgense, bakın şöyle ikizkenar üçgende ortadan indirdiğim dikme Alt tabanları da iki eşit parçaya bölecektir. O zaman buranın tamamı on iki ise altı santimetreye altı santimetre diye ayıracaktır. Bakınız burası toplamda on santimetre ise şurası da on santimetre oldu. O zaman şimdi yamuğun alanını bulacağım arkadaşlar. Alt tabanımız tamamı on altı santimetre artı üst tabanımız on santimetre bölü iki çarpı yükseklik. Yüksekliği de on bulmuştuk arkadaşlar. on altı ile onu topladık yirmi altı. ikiye bölersek on üç. on üç ile de onu çarptığımız zaman arkadaşlar alanımız yüz otuz santimetre kare olacaktır. Yani cevabımız Denizli'dir diyeceğiz arkadaşlar. Bu da güzel bir soruymuş aslında. İçinde birçok şeyi barındıran bir soruymuş. Evet, yine bir yıldızlı sorumuz var. Bu da gerçekten güzel bir soru. Yandaki K L M N dikdörtgenin alanı on sekiz birim karedir. K L M N yani büyük dikdörtgenin alanı on sekiz birim kareymiş. Şekilde verilen verilenlere göre boyalı bölgenin alanı. Şuradaki bölgenin alanını soruyor. Şimdi buradakini arkadaşlar eşkenar dörtgen diyemiyoruz, paralelkenar diyemiyoruz. Hani herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Zaten ne taban ayrıtını biliyoruz, ne yüksekliğini biliyoruz, ne köşegen uzunluklarını biliyoruz. Hani buradan bir şey yapamayacağız. Ne yapmamız lazım o zaman? Tüm alandan, bakın arkadaşlar tüm alanı zaten biliyoruz on sekiz. Ne yapacağız? Şuradaki bir, iki, üç, dört tane bölgenin alanını çıkardığımız zaman zaten bize ne olacaktır? Şu taralı bölgenin alanı kalacaktır. O zaman öyle yapalım. Şimdi on sekiz, hatta on sekiz için şu uzunlukları da bulalım. Şuranın uzunluğu üç A birim, şuranın uzunluğu üç B birim. Dikdörtgenin alanı üç A ile üç B'nin çarpımına eşit. dokuz A B on sekiz birim kareye eşit ise demek ki A B dediğim şey iki birim kareye eşit olmalı. Yani A ile B'nin çarpımı ikiymiş. Bu işimize yarayacak. Nasıl yarayacak? Şimdi arkadaşlar şuraya geldim. Şuradaki üçgenin alanına bakıyorum. iki A iki B. Bakın iki A iki B. Şuradaki üçgenler aslında birbirine eşit. A B, A B. Şuradaki üçgenler de birbirine eşit. Şimdi buranın alanını bulacak olursam üçgenin alanı diyelim. Şurası birinci üçgen. Şurası da hatta birinci üçgen diyebiliriz yine. Şuralarda ikinci üçgen olsun. Çünkü aynı olduğu için. Birinci üçgenin alanı diyelim. Birinci üçgenin alanı iki A çarpı iki B bölü iki ile buluyorduk. Şunlar ikiler gitsin. iki tane A B kalacak. A B uzunluğunun iki olduğunu biliyorduk. Yerine yazarsak iki çarpı ikiden dört olacaktır. Yani şurası dört birim kare. Şurası dört birim kare. Şuradaki bir ile dörtler karışmasın. Onları şöyle yeşille yapalım. dört dört diyelim. Sonra ikinci üçgenin alanına bakıyorum arkadaşlar. İkinci üçgenin alanına bakıyorum. İkinci üçgenin alanı tabanımız A, yüksekliğimiz B. A çarpı B bölü iki değil mi? Şimdi A çarpı B'miz zaten iki idi. iki bölü ikiden burası da bir gelecektir. Yani şunun alanı da şöyle ki şuranın alanı da bir olacaktır. Aynı mantıkla şurası da bir olur arkadaşlar. Çünkü birbirine eşitti. Tamamından demek ki büyük alandan on sekizden dört, dört, sekizi çıkardık. bir, bir, ikiyi çıkardığımız zaman onu çıkarmış oluruz. on sekizden on sekizden sekiz çıkarsak on, ikiyi çıkardık sekiz. Demek ki sekiz birim karelik bir alan bulmuş olacağız arkadaşlar. Şurası da sekiz birim karedir diyebiliriz. Evet, geçtik bir diğer sorumuza. Bu harika bir soru arkadaşlar. Hem mantık sorusudur hem de şöyle üç yıldızı hak eden bir soru. Hatta dört yıldızlı olabilir. Şimdi burada iki farklı yöntem göstereceğim size arkadaşlar. Öncelikle şimdi yandaki A B C D karesinin bir kare D C kenarını üç eş parçaya, B C kenarı ise iki eş parçaya bölelim. Şimdi bakalım. D C'yi zaten üç eş parçaya bölmüş. Şekilde vermiş ama sadece şey olarak anlatımını yapmış. Sonra ardından bu kesme noktalarını birleştirelim. Oluşan bu üçgenin alanının karenin alanına oranı. Yani şu üçgenin alanının tamamına oranını soruyor arkadaşlar. Şimdi burada şunu yapacağız. Şimdi şuralar taban değil mi? Tabansa buraların hepsi taban olacaktır. Şuralarda yükseklik h diyelim. Yükseklik olacak. Şimdi şuradaki üçgenin alanı nasıl buluruz? Üçgenin alanı dersem taban çarpı yükseklik bölü iki formülüyle. Karenin alanını nasıl bulacağız? Karenin alanı diyelim. Karenin alanında arkadaşlar şurası iki h'tı değil mi? Şurası da üç t idi. iki h çarpı üç t şeklinde bulabiliriz. Yani altı tane T H biçiminde bir alan gelecek arkadaşlar. Bunun buna oranını sormuş. Üçgenin alanını karenin alanına oranı dersek T çarpı H bölü iki bölü altı çarpı T H dersek birinciyi olduğu gibi yazıyorum. T çarpı H bölü iki. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. bir çarpı altı çarpı T çarpı H dedik. T H, T H birbirini götürdü. Yukarıda bir, aşağıda iki ile altının çarpımından on iki kaldı. bir bölü on ikidir cevabımız. Bir de başka bir gösterim yapacağım arkadaşlar size. Burası iki eşit parçaya bölündüyse şöyle birleştirdiğim zaman iki tane eşit dikdörtgen oluşacaktır. Arkadaşlar şunu bir de şöyle çiziyorum. Bakın. Burada üç tane alanlara eşit olan üçgen çıktı. Nasıl çıktı? Tabanımız eşit. Yükseklik de eşit. O zaman bunların her birinin alanı aynı olacaktır. Şimdi bunun alanı S ise beş değil arkadaşlar, S. O zaman bunun alanı da S olacaktır. E bunun alanı da S olacaktır. Şimdi şuraya bakıyorum aşağıdakine. Burası bir dikdörtgen olduğuna göre ve bu da bir köşegen olduğuna göre arkadaşlar alttaki alanla üstteki alanın birbirine eşit olması gerekir. E, aşağısı üç S ise S, S, S. O zaman burası da üç S alana sahip olmalı. Sonra açtım arkadaşlar. Bu ikisi birbirine eşit dikdörtgendi. Demek ki tamamının alanı şuraya da eşit olacak. altı S burada varsa burası da altı S olacaktır.
Şimdi üçgenin alanı S'ti. Tamamının alanı, karenin alanı altı. altı da burası on iki S olacaktır. S'ler sadeleştiği zaman bir bölü on iki gelecektir arkadaşlar. Her iki yolla da çözebilirsiniz. Bu yüzden güzel bir sorudur bu. Devam edelim. Yandaki şekilde verilenlere göre alan A, E F D'nin alanı nedir demiş. E F D yani şuradaki taralı kısmın alanını soruyor. Peki biz bu taralı kısmın alanını nasıl bulacağız? Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Ne taban uzunluğu var, ne yüksekliğimiz var. Herhangi hiçbir şey yok. O yüzden az önceki dikdörtgenli soruda yaptığımız gibi tüm alandan şu iki tane alanı çıkardığımız zaman bize şurası kalacaktır. Tüm alan aslında şöyle bir şey diyebiliriz. Şuraya e, şuradaki şu en dıştaki, bakın bu bir nedir? Dik yamuktur değil mi? Şuna büyük yamuk diyelim. Tamam mı arkadaşlar? O zaman büyük yamuğun alanını bulalım. Büyük yamuğun alanı tabanımız on iki, üst tabanımız on bölü iki. Yüksekliğimiz buranın tamamı olacaktır. on sekiz. on iki, on daha yirmi iki. ikiye böldük. on bir çarpı on sekiz. Buradan ne gelecektir arkadaşlar? yüz doksan sekiz birim kare ya da santimetre kare. Şimdi şuraya birinci diyelim. Birinci yamuk diyelim. Şuraya da ikinci yamuk diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Birinci yamuğun alanını buluyorum bu kez. Tabanımız on iki. Üst tabanımız altı bölü iki çarpı yüksekliğimiz bu kez şuradaki on santimetreyi alacağım. on sekiz bölü iki dokuz. dokuz çarpı ondan da doksan birim kare elde ettik. Ve ikinci yamuğun alanına bakıyorum. İkinci yamuğun alanı dersem tabanımız on, üst tabanımız altı bölü iki çarpı yükseklikte bu kez sekiz alacağım arkadaşlar. on altı bölü iki sekiz. sekiz ile de sekizin çarpımından altmış dört birim kare elde edeceğim. Şimdi arkadaşlar büyük yamuğun alanından birinci ve ikinci yamuğun alanlarını çıkardığım zaman şuradaki bize üçgenin alanı kalacaktır. O zaman yüz doksan üçgenin alanı diyelim şuraya. yüz doksan sekizden doksanı ve altmış dördü çıkardığımız zaman arkadaşlar elimize çıkarsak yüz sekiz, altmış dördü çıkardığımız zaman da kırk dört birim karelik bir alan kalacaktır. Buranın cevabı da yani kırk dört olmalıdır. Cevabımız Ceyhan'dır dedik arkadaşlar. Evet, geçtik bir diğer sorumuza. Bu muhteşem bir sorudur arkadaşlar. Şimdi kısa kenarı üç santimetre, uzun kenarı elli santimetre olan eş dikdörtgenler, dikdörtgen tahtalardan bir yamuk modeli oluşturuluyor. Şimdi birinci çubuk, ikinci çubuk, üçüncü çubuk diye gitmiş, son çubuk olmuş. Bakarsanız arkadaşlar gittikçe küçülüyor çubuklarımız. Bu çubuklar üst üste şu kurala göre yerleştiriliyormuş. Birinci çubuğun orta noktası dört santimetre kayacak şekilde yeni bir çubuk kesiliyor ve birinci çubuğun üstüne konuluyor. Şimdi birinci çubuk mesela arkadaşlar şöyle yapalım.
Normalde neydi bizimki? Enimiz üç santimetre, boyumuz elli santimetre olan bir e, dikdörtgenden bahsediyorduk. Bunun orta noktası nedir? yirmi beştir değil mi? Şimdi bunun orta noktasının dört santimetre kayması demek ne demektir? Mesela yirmi bire gelmesi demek gibi. dört santimetre kayacak. Neyse devam edelim, onu anlatacağım. İkinci çubuğun orta noktası dört santimetre kayacak şekilde yeni bir çubuk kesiliyor ve ikinci çubuğun üzerine konuluyor ve bu, iş, bu işlem bu şekilde devam ediyor. Yani her defasında orta noktası dört santimetre kayacak şekilde e, keserek, küçülterek şekillerimizi üst üste koyacağız ve bir yamuk elde edeceğiz. Son çubuğun orta noktası bir santimetre ise A B C D şeklinde oluşan yamuk modelinin alanı kaç santimetre karedir? Çok güzel. Şimdi arkadaşlar dedik ki birinci çubuğumuz şöyle ki hatta. Birinci çubuğumuz üçe ellilik, orta noktası yirmi beş. yirmi beşe denk gelen bir çubuktur. Dikdörtgendir. Şimdi ikinci çubuğumuz nasıl olacak? Orta noktası dört santim kaymış olması lazım. Yani yirmi bire denk gelecek. Arkadaşlar burada şunu söyleyebiliriz. Bakın yüz santimetrelik bir tel alalım. yüz santimetrelik bir telin orta noktası elli, elliye denk gelir. Şimdi ucundan on santimetre kestiğim zaman ne kalır? doksan santimetre kalır. doksan santimetrenin orta noktası da kırk beşe denk gelir. Bakınız arkadaşlar elli iken şu an kırk beşe düştü. Biz ne kadar kestik? on santimetre. Ne kadar yer değiştirme yaptı? beş santimetre. Yani aslında şöyle ki orta noktası ne kadar kayacaksa bunun iki katı kadar bir kesim işlemi yapmamız lazım. Yani biz orta noktasının dört santimetre kaymasını istiyorsak sekiz santimlik bir parça kesmemiz lazım. Bakınız şu şekilde. Bu çok büyük oldu ama neyse. Şurasını kırk iki santimetre kabul edelim. elliden sekiz çıkardığımız zaman kırk iki. Bakınız orta noktası yirmi bire denk gelecektir. dört santimetre kaymış oldu. Şunu biraz daha büyük yapabiliriz. En azından daha hoş olsun şöyle. O zaman üçüncüye devam ediyorum. Her defasında demek ki sekiz santimetre keserek azaltmalıyım. Arkadaşlar o zaman sekiz santimetre kestiğimiz zaman ne olacaktır? otuz dörde gelecek. otuz dört santimetre. Bakınız buradaki orta noktamız da on yediye gelecektir. Yine dört santimetre kaydı. Yani bunu şöyle yazabilirim. Birincisi elli santimetre. İkincisi kırk iki. Üçüncüsü otuz dört. Ne yapıyoruz? Hep sekiz azaltarak gidiyoruz. Dördüncüsü o zaman sekiz azalttığımızda yirmi altı. Beşincisi on sekiz. Altıncısı on. Yedincisi de iki olacaktır. Bakın yedincisi iki santimetre. Yani son çubuğumuz iki santimetre oldu. Ve orta noktası bakın ne oldu? bir santimetreye denk geldi. Tamamen oluşturmuş oldum. Aslında ne oldu? yedi tane çubuk. Son çubuk yerine aslında yedinci çubuk diyebiliriz arkadaşlar.
Buna göre bu yamuk modelinin alanı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz. Dikdörtgenlerin her bir dikdörtgenin alanından bulabiliriz. Ondan ziyade bir de yamuk oluşturup yamuğun alanını bulabiliriz. Nasıl yapacağız arkadaşlar mesela? elliye. Şimdi üç çarpı elliden yüz elli gelecektir mesela. elli çarpı üç diyelim. yüz elli gelecektir. Sonra kırk iki çarpı üç gelecektir. O da yüz yirmi altı olur arkadaşlar mesela. Sonra otuz dört çarpı üç diyebiliriz. Her defasında bu dikdörtgenlerin alanlarını buluyoruz. yüz iki gelecektir. Sonra devam ediyoruz. Mesela yirmi altı çarpı üç diyebiliriz. yetmiş sekiz gelecektir. Sonra devam edelim. Mesela on sekiz. on sekiz çarpı üç dersek arkadaşlar burası elli dört gelecektir. Devam ediyorum. on. on çarpı üç diyebilirim. otuz gelecektir. Sonra iki diyebilirim. iki çarpı üçten altı olacaktır. Buranın tamamını topladığımız zaman bizim alanımıza eşit olacak. Ama biz yamuk yaparak yapalım arkadaşlar. Şöyle bir yamuktan bahsedeceğiz. Başlangıçtaki en alttaki çubuğumuzun uzunluğu elli santimetre. En üstteki çubuğumuzun uzunluğu da iki santimetre. Burada yükseklik lazım bize. Yüksekliği nasıl bulacağız peki arkadaşlar? Şimdi şurası yüksekliktir. Doğru mu? Bakınız her birininki üç santimetreydi. üç, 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 üç diye gidiyorsa kaç tane dikdörtgen var? yedi tane. O zaman buranın uzunluğu da yirmi bir santimetre olacaktır. O zaman yamuğun alanı dersek elli artı üst tabanımız iki bölü iki çarpı yükseklik yirmi bir. elli ikiyi ikiye böldüğümüz zaman yirmi altı. yirmi altı ile de yirmi biri çarptığımız zaman arkadaşlar beş yüz kırk altı buluruz. Zaten şurayı topladığımız zaman da cevabımız yine beş yüz kırk altıya eşit olacaktır. Cevabımız Denizli'dir dedik arkadaşlar. Buna böyle dört beş tane yıldız atabiliriz. Gerçekten harika bir soruymuş. Geçtik bir diğer sorumuza. Yine bir muhakeme gerektiren sorudur arkadaşlar bu. Alanı kırk sekiz birim kare olan dikdörtgensel bölgenin kenarları doğal sayı ise çevresi en çok kaç birim olabilir? Şimdi alanımız kırk sekiz birim kare. Mesela herhangi bir dikdörtgen şurası kırk sekiz birim kare olacak. Şimdi arkadaşlar dikdörtgensel bölgenin alanını bulabilmek için kısa kenarla uzun kenarın çarpımını yaparız. Şurayla şuranın çarpımı. Şimdi kırk sekiz hangi sayıların çarpımından oluşabilir? altı ile sekiz ilk aklımıza gelen. Başka ne olabilir? Mesela dört ile on ikinin çarpımı. Başka mesela üç ile on altının. Başka iki ile yirmi dördün. Son olarak bir ile kırk sekizin. Bunların çarpımı hepsi bize hep hem dikdörtgensel bölge verecektir hem de alanı kırk sekiz birim kare yapacaktır. Şimdi arkadaşlar şununla başlıyorum. altıya sekiz birim olan. Bunun çevresinin en çok olmasını istiyoruz. Şimdi altı, sekiz, on dört. Aynı şekilde şurası da on dört olacağı için bunun çevresi yirmi sekiz santimetre olacaktır.
İkinciye baktım, şu tamam. İkinciye baktım, dörde on iki. Şöyle biraz daha. Şurası dört, şurası on iki olacak. on altı, on altıda burası otuz iki olacaktır. Bunu da bulduk. O zaman yani devam ediyoruz. üçe on altı, üç, on altı yapalım. üçe on altı. on dokuz, on dokuz da burası olduğuna göre otuz sekiz birim olacaktır. Bu da tamam. ikiye yirmi dört alacak olursak şu şekilde ikiye yirmi dört alalım. yirmi altı, yirmi altı, elli iki birim yapacaktır. Bu da tamam. Son olarak da bire kırk sekiz alırsak şu şekilde bire kırk sekiz aldığımızda kırk dokuz, kırk dokuz çevremiz doksan sekiz birim olacaktır. Yani çevremiz en çok doksan sekiz olabilir. Arkadaşlar burada dikkatinizi çektiyse şöyle bir şey var. Sayılar birbirine yakınsa çevremiz küçük. Sayılar birbirinden uzaklaştıkça çevre daha büyük bir hale geliyor. Alan hiçbir şekilde değişmedi ama çevre değişiyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli'dir dedik. Geçelim bakalım bir diğer sorumuza. Birinci şekildeki A B C D dikdörtgeninden A E boyunca kesilen bölüm şekil ikideki gibi dikdörtgenin diğer ucuna ekleniyor. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi burasını kestik, buraya ekledik arkadaşlar. Şimdi ikinci şekil paralel kenardır. Mantıklı, baktığın zaman şu şekli şuraya aldığımız zaman yukarılar zaten birbirine paraleldi. Şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit ve açılar da birbirine eşit olduğuna göre paralel kenar olacaktır. Bu bir doğrudur. Birinci ve ikinci şeklin çevre uzunlukla aynı, çevresi aynı uzunluktadır. Bu bir dursun arkadaşlar. Bunu en son anlatacağım. Birinci ve ikinci şeklin alanları aynıdır. Şimdi şuradaki şekli ne yaptık? Götürdük buraya koyduk. E buradan önceki alanda şurasıydı. Yani şunla şunun toplamıysa bununla bunun toplamı, yine alanlarımız birbirine eşit olacaktır. Bu da doğrudur. Birinci ve ikinci şeklin yükseklikleri aynıdır. Zaten şu uzunluk arkadaşlar bizim yüksekliğimizdi, değil mi? Yüksekliklerimiz de aynıdır. Ama çevrelerimiz aynı uzunlukta değildir. Nasıl değil hocam? Şimdi aynı şekil, yani baktığımız zaman sadece bunu aldık buraya taşıdık. Ama arkadaşlar şöyle bakınız. Şimdi burada çevreden kastımız şu iki parça uzunluğu vardı. E şimdi buradakileri ne yaptık? Şuraya kaldık. Ama çevre dediğimiz zaman şurayı yapıyoruz. Buradaki uzunluk şuradan daha büyük olduğu için ve aynı zamanda yine bakınız burada yoktu burası. Şimdi şurası çıktı. Yani bunun çevresi bunun çevresinin daha büyük olacaktır ve birbirine eşit değildir. Cevabımız o yüzden Bursa gelecektir arkadaşlar. Evet, geçtik yıldızlı ve son sorumuza arkadaşlar. Bir kişi dikdörtgen şeklindeki bahçesine aşağıdaki gibi yamuk şeklinde yüzme havuzu, dikdörtgen şeklinde ev ve paralelkenar şeklinde taştan yol yaptırıyor. Kalan bölgeleri de ağaç diktiriyor. Şimdi evimiz dikdörtgen, havuzumuz yamuk, taş yolumuz da paralelkenar. O zaman geri kalan kısımlar, yani şu üç kısma ağaç diktirecek.
O noktası köşegenlerin kesim noktasıdır. Hmm. O zaman arkadaşlar aslında şöyle birleştirebiliriz. Burası tam köşegenimizdir. Değil mi? O zaman şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine, şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşit olacaktır. B C yirmi metreymiş. Şurası yirmi metre. A B kırk metreymiş. Şurası kırk metre. Buna göre ağaç dikilen bölgelerin alanları toplamı kaç metrekaredir? İster arkadaşlar tamamından bu üçünün alanını çıkarın. İster ayrı ayrı şunların alanlarını bulun. Fark etmeyecektir. Daha kolay olsun diye şuradaki üç tane üçgenin alanını bulalım biz. Daha rahat olacaktır. Şimdi dedik ki buralar eşit olacaktır. Aynı zamanda şurasıyla da şurasının uzunluğu birbirine eşit olacak. O zaman kırk santimetre ise yirmiye yirmi kalacaktır. İki eşit parçaya bölündüyse ona on olacaktır. Burası yirmi ise o zaman yine buralarda ona on olacaktır arkadaşlar. Şimdi şurasına yirmi dedik. Öncelikle şu üçgenin alanına bakıyorum. Tabanımız on, yüksekliğimiz yirmi. on çarpı yirmi bölü iki dersek iki yüz bölü ikiden yüz santimetre karelik bir şurada alanımız var. Sonra devam ediyorum. Şuradaki üçgene baktık. Tabanımız on, yüksekliğimiz on. on çarpı on bölü iki, yüz bölü ikiden elli santimetre kare. Aynı şekilde şurası on santimetre, şurası da on santimetre ise yine ne olacaktır? on çarpı on bölü ikiden yine elli santimetre kare gelecektir. Ve bunları topladığımızda iki yüz santimetre karelik alana ağaç dikecektir arkadaşlar bu adamımız. Burada da videomuzun sonuna gelmiş, gelmiş bulunmaktayız. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.